Arkadaşlarım, o zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat, yapışıklıklarımızı asla katil söylemeyin. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak değil yol inşası programına devam ediyoruz. Buna muvazi olarak yol ve köprü inşaatına daha fazla mesai tahsis edebilmek yaşayandır. yaşayan telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari Hava Nakliyesi'nin emniyetli, intizamlı devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Ciraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda, iyi neticelere doğru emniyetle girmekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim bu sene içinde arz ulusal bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. Bu münasebette karada ve denizde her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabi inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarız. Çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkan. Türk milleti zeki. Çünkü Türk milleti milli birlikle beraberlikler. Türkleri yenmesini En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyetini 85 milyon olarak Türkiye 100 yılı vizyonuyla geleceğe daha güçlü, daha müreffeh, daha itibarlı bir şekilde hazırlıyoruz. Ruhun şad olsun.